Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Acun Ilıcalı'nın 950 milyon TL'ye çıkarttığı dijital platform Exxen'i inceleyeceğiz. Bu videoda nasıl üye olacağımızı, hangi seçenekler olduğunu ve içinde nasıl içerikler olduğuna bakacağız. Hadi o zaman şimdi başlayalım. Ben şimdi adımı soyadımı girip e-postamı <clears throat> gireceğim. E-postaya girdikten sonra buraya giriyoruz. Ana sayfa bu şekilde şu an. 7 gün ücretsiz izleyebiliyor bütün iki paket var zaten. Onları ilerleyen dakikalarda göstereceğiz. Buradan dönüp dönüp duruyor işte exxen içerikleri. Buradan aşağı iniyorsun. Burada işte böyle şeyler var. Şu an 1 Ocak bugün. Dün gece çıktı yani. Bugün gece çıktı diyelim hatta. Play Store'a yok benim bildiğim üzere. Play Store'da arayamıyorsunuz. Google tarayıcınıza exxen.com yazıp exxen sitesini açıp bu şekilde üye olabilirsiniz. Bir ihtimal 7 gün içinde de küçük hataları düzelteceklerini düşünüyorum. Hadi o zaman buraya adımızı ve e-postamızı girelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, adımızı ve e-posta adresimizi girdikten sonra bu şekilde kayıt ol yeri geliyor. Kayıt ol yerinde de buraya telefon numaramızı yazacağız, şifremizi yazacağız ve burada bu ikisini okuyup işaretlediğimizi kabul edeceğiz. Ondan sonracığıma abonelik kısmında da iki tane seçenek verecek bize. 9.90'lık ve 19.90'lık olmak üzere iki tane ayrı paket gösterecek bize. O paketlerin detaylarını da oraya geldiğimizde öğreneceğiz zaten. Hadi o zaman şimdi buraya telefon numarasını yazacağım. Şu an telefon numarası örnek olarak verilmiş görüldüğünüz üzere. Şimdi telefon numaramızı yazıp bu ikisini okudup işaretledim yapalım. Sonra da abonelik paketlerine bakalım. Evet, şimdi ise en önemli yere geldik. Burada bize iki tane paket veriyor. Bu iki pakette göründüğü üzere reklam var ve reklam yok olmak üzere iki farklı seçenek var. Reklam yok olan da 19.90'lık olan da reklamsız indir izle özelliği var. Yani Netflix'te bildiğiniz üzere her pakette indirme özelliği vardı ama bu pakette sadece 19 liralık da indirme özelliği var. Zaten şurada da şeyler yazıyor. Bu hepsi aynı. Bütün şeyler açılıyor platformlar ama reklam var diyor. Bakacağız işte ilerleyen zamanlarda reklam nasıl reklamlar geleceği ile alakalı şeyleri de göreceğiz içeri girdiğimizde.
Ha bir de çok önemli bir şey var. Burada 7 gün ücretsiz dene var. Reklam yok da. Burada da abone ol kısmı var. Bu ikisinde de 7 gün ücretsiz deneyebiliyorsunuz. O yazım hatası olmuş diyelim orada. Burada sadece abone ol var ama sıkıntı etmeyin. 9.90'lıkta da 7 gün ücretsiz üyelik yapabiliyorsunuz. Şimdi ödeme kısmına geçeceğiz. Ödeme kısmını göstermeyeceğim. Ödeme kısmını yaptıktan sonra kart bilgilerimizi girdikten sonra exxen.com'un içine girelim. Şu an arkadaşlar ödeme işlemimizi tamamladık. Kim izliyor kısmına attı. Direkt ödemeyi yaptıktan sonra hızlı bir şekilde bitiyor. Bu şekilde kim izliyor dedim. İlk başta ismimizi girdiğimizle alakalı bir şey oluşturmuş. Burada yeni profil oluştur var. Yeni profil oluşturma biraz arızalı ama 7 gün içinde de oluşacağını düşünüyorum. Belki uygulama üzerinden uygulamaya çıktıktan sonra uygulama üzerinden yaptığımızda ise daha hızlı olabilir. Ama oluşturmuyor. Ama ilerleyen vakitlerde düzelteceklerini düşünüyorum. Şu anda ana sayfaya geldik arkadaşlar. Ana sayfamızda neler var? Hızlıca şöyle aşağı doğru inelim. Biraz baktı bu arada arkadaşlar. İçinde neler var neler yok. Çok büyük hata gördüm. Mesela burayı düzeltmemişler. Burayı düzeltecekler mesela. Birkaç tane küçük hata var arkadaşlar. Burada yukarı çıkıyorum. Burada böyle Exxen'in önerdiği bir sürü şey geçiyor işte bu şekilde. Mesela hemen izleye bastığımızda ilk başta izlenmedi. Paketiniz bulunmuyor diye bir hata verdi. Fakat 2-3 defa denedikten sonra ikinci deneyişimizde direktman açıyor. O küçük hatalar oluyor ama ilk başta yaptım. Şu anda videoya tekrar girmeden önce, bu kısma girmeden önce tekrar denedim. Hiçbir sorun yok. Bazen böyle bir hata karşılaşacağınız haberiniz olsun. Buradan ismimizi değiştirebiliyoruz. İsmimizde de bir bug var göründüğü üzere. O da düzelir ilerleyen zamanlarda. İlk başta girerken Arda Arlı yazarken şimdi böyle değişik bir şey yazıyor. Şimdi önemli bir şey. Mesela buradan MasterChef Junior'a gelelim. Sıkıntı hepsinden birer bölüm yayınlanması arkadaşlar. Bu önemli bir şey. MasterChef olsun, yayınladıkları diziler olsun, programlar olsun, hepsinde birer bölüm yayınlanmış. Belki 7 gün için özel bir bölüm olsun diye ya da her hafta bir bölüm yayınlayacaklar. Artık o Exxen platformuna kalmış bir şey. Burada 3 tane şey var. Mesela buradan listemize ekleyelim. Ben bunu listeme ilk başta denemek için ekledim ama listede bir sorun çıkıyor. Mesela şurada listelerim, izleme listeme geliyorum. Bir sürü şey yaptım ama bazılarını göstermiyor. Mesela burada bak yine listeme ekleme kısmı var. Birkaç tane hata var. Mesela yarım kalanlar kısmı burada. Mesela ben bunu izlemedim.
Öyle birkaç tane sorunları var. Ama düzeleceğine umut ediyorum. Bu kadar büyük bir platformu yapmak kolay olmadığını düşünüyorum. Zaten de kolay değil. Burada önemli belgeseller var ve burada 4 tane Kore yapımı dizi ya da film herhalde bunlar. Bilmiyorum. 4 tane Kore yapımı dizi ya da film var işte. Burada keşfet kısmı var. Keşfet kısmımızda dizi, program, yarışmalar ve belgeseller var. Film yok yani göründüğü üzere. Bir ihtimal o Kore şeyde film değilmiş. Bir de arkadaşlar şu anda ödememizi yaptık. 7 günden sonra ödememiz kesilecek. Yani bir aylık 9 liralık ücreti alacak arkadaşlar. Ama şu anda ödemeyi iptal etme gibi bir işlem yapamıyoruz. İleride belki 7 günden sonra eklerler. Ekleyecekleri kesin bir şey ama şu anda olmadığını ben size söylüyorum. Buradan profilimize girip ismimizi değiştirebiliyoruz. Bu arada Arda Arlı gözüküyor. Resmimizi buradan değiştirebiliyoruz. Bunlar küçük detaylar. Ama çıkış yapabiliyoruz. Dil seçeneği var. İki tane dil seçeneği var. İngilizce ve Türkçe olmak üzere. Hatta ben size bir tane programın içine gireyim. YouTube'da dolmuş bir programın. Bakalım buradan. Konuşanlar programı 3 bölüm yayınlamışlar arkadaşlar. Normalde herkesin bildiği üzere izleyenler biliyordur. 32 bölüm, 31 bölüm yayınlandı. Burada sadece 1, 3 ve 4. bölümler var. 1. bölümden göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde açılıyor.
Eşim.
Göründüğü üzere. İleri şey edebiliyoruz. Sesi bu şekilde kısıp arttırabiliyoruz arkadaşlar. Fazla içeriğine giremiyorum arkadaşlar. Telif hakkı olduğu yüzünden. Buradan çıkıyorum arkadaşlar. 3 bölüm yayınlanmış. Böyle konuşanlar gibi YouTube içerikli programlar. Buradan beğenip beğenmeme kısmı var. Bakın mesela şu bug'ı göstermek için ilk beğendim, sonra beğenmedim. Şurada da iki tane beğen kısmı geldi arkadaşlar. Böyle bug'a giriyor bazen arkadaşlar. Bu küçük küçük hatalar ama bunları da gördükçe düzelteceklerini düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde küçük ama önemli bir detaylar var. Mesela buraya düzelmiş, yani çok fazla hata var. Play Store'da yok şu anda arkadaşlar. App Store'u bilmiyorum. Ama Play Store'dan indiremiyoruz hiçbir şekilde yani. Haberiniz olsun. Bilgisayarda hiçbir Microsoft Store olsun, internet üzerinden indirmeye çalışıyoruz. İndiremiyoruz. Sadece exxen.com'dan, Google hesabımızdan ya da Yandex gibi böyle tarayıcılardan exxen.com yazıp girebiliyoruz. Sorunsuz izleyebiliyoruz. İzlemede sıkıntı yok. Küçük küçük hatalar olursa siteyi yenilemeyi unutmayın arkadaşlar. Benden bu kadar arkadaşlar. Şurada bu şekilde hızlıca programları da göz kararıyla bakın.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Exxen'le alakalı sorularınız olursa yorumlara yazınız. Yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Exxen bu şekilde göründüğü üzere Acun Ilıcalı'nın yaptığı Netflix'e benzer Türkiye'nin en büyük dijital platformu Exxen'i inceledik bugün arkadaşlar. Yorumlarınızı, Exxen'le alakalı yorumlarınızı yazın. Ben cevaplayacağım. Şu anda içerikler geçiyor zaten. Benden sonra çıkan videolara tıklamayı unutmayınız. Daha fazla böyle video gelmesi için kanala abone olup like atmayı da unutmayınız. Haydi görüşürüz. Bay bay.